When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no.
Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Biz şu anda yoldayız, yola çıktık. Malum on beş tatil geldi. Ailelerimizi çok özledik. Ee, zaten bu planımız da vardı. Karavan bitmedi ama Erzincan'a doğru, memleketimize doğru şu an yol alıyoruz.
Evet.
Yoldan size merhaba demek istedik.
Evet, geçen haftaki videoda son rötuşları yapmıştık karavanımızda ama tam bitmemişti. Ve on beş tatilden dolayı biz kendimizi yola attık. Kalan eksikleri de Erzincan'da tamamlamayı planlıyoruz.
Şu anda karavanda, e, konaklama yapabilmemiz için şartlar tam olarak bitmedi. E, konaklayamıyoruz şu anda, bitirmemiz gerekiyor. O yüzden orada yapmaya karar verdik. E, yani böyle Tuzla'da başlayan yolculuk <laughs> evimizin otoparkından şimdi Erzincan yollarına kadar geldi. Bakalım bizi neler bekliyor bilmiyoruz. Sizinle paylaşıyor olacağız tabii ki.
Evet, bu yolu da anlatalım Didar. Ee, biz İstanbul'dan çıktık, Gerede'ye kadar otobandan geldik.
Tamam.
Sonrasında Çerkeş, Ilgaz ve işte Merzifon, Amasya, e, şimdi Reşadiye tarafındayız. Sonra da e, Erzincan, Erzincan'a varacağız. Bu yola Dereyolu, Dereyolu deniyor.
Dere yolu.
E, İstanbul'dan Erzincan'a giden e, yol burası. Aslında Kuzey Marmara Fay Hattı'nın geçtiği aslında e, yer.
Hı hı.
Haritaya bakarsanız göre, görebilirsiniz. E, biz bu yolu kullanıyoruz. Ee, Erzincan'a da bir iki iki buçuk saatimiz falan kaldı. Havada kararmak üzere. Kararmadan da bu videomuzu çekelim istedik sizlere.
Evet. Neden?
Ana!
Ay, senin, senin bebişlerin mi vardı?
<laughs> Ya göstermemiz lazım. <laughs>
When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life.
Yola devam edelim.
Call us crazy, but things are finally right.
Sevdik köpekleri.
Evet, yoldaki misafirlerimizi de sevdik. <laughs>
Evet, yola devam edeceğiz. Ee, Erzincan'ı da göstermeyi çok istiyoruz aslında, memleketimizi tanıtmayı, gezdirmeyi ama ne kadar süremiz olur, değil mi?
Evet.
Ee, karavanı da yapacağız, ailelerimizi de göreceğiz.
Ne kadar fırsat buluruz açıkçası biz de bilmiyoruz ama biz de istiyoruz.
Biz de istiyoruz. Ee, umarız gösterebiliriz. Sonrasında da İstanbul'a dönerken yol üzerinde keşifler yapacağız. Yani umuyoruz haftaya tam anlamıyla karavanda konaklayabilmek adına yola çıkmış olacağız.
Umuyoruz.
Bakalım birlikte göreceğiz.
Hadi şimdi yola devam edelim. Sonra da olacakları birlikte görelim.
Us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no more. Oh, even in the hard times, you and I can weather any storm. Before sleep,
Çocukluk anlarım canlandı. Esadaş Turizmi sayın yolcuları. yirmi beş dakika yemek ve ihtiyaç molası.
Ne- Neden yirmi beş dakika?
Çünkü Erzurum'un plakası yirmi beş plaka, ondan dolayıydı.
Esadaş Erzurum firması, onu da söyle bilmiyorum.
Erzurum firması.
<laughs>
Onun için mola süresi yirmi beş dakika. <laughs>
Evet, biz küçükken kullanırdık değil mi? Otobüs yolculuğu yaptığımızda.
Evet evet.
Şimdi onun tabelasını gördük de oradan aklımıza geldi. Erzincan'a geldik. Bayağı karlı dışarısı. Demek ki hava çok soğuk Kerem. Erimemiş karlar.
<laughs> Evet. Soğuk soğuk. Baksana hakikaten karlar erimemiş.
Şimdi ailelerimizi göreceğiz. Evet, biz Erzincan'a geldik. Buraya geldiğimizden beri de çalışıyoruz hala karavanda. Hafta sonu bayağı çalıştık. Duşun içinde su yalıtımı için e, plastik lambiri kullandık. Onu bitirdik. Ama açıkçası duş ve tuvalet için ayrı bir video çekmek istiyoruz. Hem şimdi yolculuğa çıktığımızda deneyimleyeceğiz. Onlarla birlikte nasıl bir yalıtım yaptığımızı da anlatacağımız bir video olacak. Onun dışında tezgahımızın süpürgeliklerini taktık. Alt kısımları boyadık gibi gibi birçok iş yaptık.
when we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun.
Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright.
Ee, burası herhalde ayakkabılıkmış.
Nereden biliyorsun ayakkabılık olduğunu?
Video izlediğim için biliyorum. Bütün her şeyi öğrendik yani. İçini dışını nasıl yaptığınızı. As- aslında bunun bir neydi?
Neydi?
Eskiden minibüs
Heh.
olduğunu biliyoruz yani.
Evet. Minibüstü. Şimdi ne oldu?
Ve burası da banyo. Karavan.
Karavan. <laughs> Karavan oldu.
We could see the moon, side by side and through and through. No limit to what we can do. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no more. Oh, Even in the hard times, you and I can weather any storm.
Şimdi yavaş yavaş toparlamaya başladık.
Ha, pardon.
Deleri takacağız şimdi.
İyi dostum, o zaman
Şunun etrafını yapabilirsek yapacağız. Kapakları boyamıştık, onları taktık.
şunu nasıl kırarız sence?
Neyi?
Şuradaki
Şunu.
Onu kır.
kapakları taktık. İkinci kapak taktık.
Ya en kötü bir tane atmayacak mı?
Yani şurasını
Yanımızda dursun.
Tabii tabii var zaten yanımızda.
cilaladık burayı.
Çıkarır takarız.
Onun dışında bir şey yapmadık.
Matkabımız var. Şimdi bugün de artık yolculuk öncesi yerleşimini yapacağız karavanın. Önce bir perde demirlerimizi takacağız. Perde demiri bulmakta burada bayağı zorlandık bu arada Erzincan'da. Ama sonunda bulduk, bir demirci bulduk. Ona kestirdik, hallettik. Onları şimdi takacağız. Perdelerimizi asacağız. Bütün eşyalarımızı yerleştireceğiz. Yolculuk öncesi bir e, yerleşme günü olacak. Tabii öncesinde bir de temizlik yapacağız. Öyle başlayalım bence. İşimiz çok Kerem.
Hadi başlayalım dedi.
We could see the moon, side by side and through and through. No limit to what we can do. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright.
You and I, we got it. We don't need no more. Even in the hard times, you and I can weather any storm.
Şimdi bu kısmı yerleştirdik. Dolapları falan yerleştirdik. Çekmecelerimizi böyle. Artık yatağı yerleştireceğiz. Perdeleri asacağız. Kıyafetlerimizi yerleştireceğiz yarın bir de. Sanırım bu kadar değil mi Kerem?
Evet. Hadi o zaman şu yatağı serelim. Perdelerimizi asalım.
Evet. Hadi.
You and I, we got it. We don't need no more. Even in the hard times, you and I can weather any storm.
Bugün yeni bir gün. Biz dün çok geç saatlere kadar çalıştık karavanı yerleştirmek için. Yerleştirdik. Perdelerimizi taktık. Mutfağımız artık hazır. Oturma alanımız hazır. Her şey hazır yola çıkmak için. Ufak tefek birkaç e, şey almamız gerekiyor. Onun için çarşıya gideceğiz şimdi. Sonrasında da küçük bir Erzincan turu yaptırmak istiyoruz size. Gidebiliriz bence artık Kerem.
Hadi bakalım gidelim.
When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right.
Nereden başladık Kerem?
İlk önce İstanbul Ucuzluk Pazarı'na gidip ıvır zıvır eşyalarımızı aldık.
Şimdi neredeyiz?
Duş perdesi vesaire. Şimdi de Sobacılar Çarşısı'ndayız.
Evet, Erzincan'ın Buğday Meydanı'nın hemen orası değil mi burası?
Hemen yanında. Buğday Meydanı'ndan yürüdük. Burası böyle komple Sobacılar Çarşısı.
Şu anda burada mangal bakıyoruz.
Şimdi üç yüz lira.
Sen onu bir kapat bakalım.
Kapattı bile bu kadar.
Çok iyi ya.
Çok iyiymiş ya bu. Tamam. Hatta şunu da şöyle yaparız.
Aynen öyle.
Aldın mı?
Evet, mangalımızı da aldık.
Süper. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Evet arkadaşlar, burası da Besa Teknik İş Sağlığı ve Güvenliği Ekipmanları tavsiye edilir. Abimin dükkanı. Bu bir reklamdır. <laughs>
Vay anasını ya.
Evet, şimdi tulum peyniri alacağız.
Evet, tulum peynirimizi de aldık. Yola devam.
Evet. Yola devam. Şimdi buradan da kete alacağız.
Evet, Erzincan'ın ketesi de çok güzel olur.
Kerem nereden? <laughs>
Kolay gelsin.
Çekebilir miyim? Tamam.
Kete alacağız biz.
Biz
Kaç tane alalım?
kaç tane alalım?
Dört.
Çok değil mi ya?
Yeriz ya, ne olacak?
Yolda.
Ha.
Tamam, alalım.
Bu içi unlu olan var, bir de unsuz olan var değil mi?
Ee, cevizli var bir de.
Ha.
Bir de normal ketemiz var.
Baş. Normal. Kete ve tandır ekmeğimizi de aldık.
Tandır ekmeğini de arada aldın.
Arada ben... Evet.
Fark etmedim sanma.
<laughs> Hadi şimdi gidip gezelim biraz.
With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it.
Şimdi Ekşisu'ya gitmeden bir kaplıca var. Eskiden kükürt havuzu vardı. Bayağı güzel kükürtlü su kaynıyordu. Şimdi bakalım hala orası aktif mi?
Aktif değil. Kerem.
Bakalım su kaynıyor mu hiç?
Hor hor deniliyor buraya. Şimdi Kerem bakıyor ama ben buradan hiç göremiyorum, bence aktif değil.
Maalesef su bitmiş sanırım. <laughs> Burada kaplıcalar var. Böyle ailelere özel, kişilere özel kaplıca odaları. İsterseniz böyle kaplıcalara girebiliyorsunuz burada. Ama şu an tabii muhtemelen pandemiden dolayı kapalıdır. Genelde de yazın açık oluyor.
Burası Ekşi Su yolu üzerinde. Şimdi Ekşi Su'ya doğru gidiyoruz.
Didar, karşındaki köy görüyor musun?
Evet, orası benim köyüm. <laughs> Eski ismiyle Vank, yeni ismiyle Çakırman.
Vank. <laughs> Orası Küçük Çakırman, yukarısı, aşağısı Büyük Çakırman. Tabii orada artık kimse yaşamıyor herhalde, değil mi?
Evet.
Sadece bağ bahçe, ceviz ağaçları falan var.
Büyük Er Evet, Büyük Erzincan depreminde dedemler köyden artık ayrılmışlar.
Oradan yamaç paraşütü yapılıyor muydu Didar?
Yapılıyor diye biliyorum.
Değil mi? Şu o Çakırman tarafında. Sanki şu dağlardan bir yerden atlanıyor ama.
Evet. Erzincan doğa sporlarında bayağı ünlü aslında. Rafting var. Ergan Dağı'nda kayak yapılıyor. Yamaç paraşütü yapılıyor. Buraya geldiğinizde tüm bu sporları da değerlendirebilirsiniz.
Weather any storm. Before sleep, hear the crickets, see the moon.
Ekşi suya geldik.
Şimdi burada bir su var ama içeri tarafta daha güzel bir akan su var. Buradan içelim, bir de orayı oradan içelim. Konuşamadım ama heyecandan herhalde.
<laughs> Özledin herhalde ekşi suyu.
Olabilir.
Ben de içeceğim.
Hakikaten ekşi su ya. Vallahi her seferinde şaşırıyorum.
Ben çok sevmezdim aslında. Ama şu an çok güzel geldi.
<laughs> Sen de özlemişsin.
Gerçekten çok güzel. Burası Ekşi Su. Piknik alanı aslında. Ayrıca işte buraya gelip ekşi suyun tadına da bakabiliyorsunuz. Bildiğiniz ekşi. Suyu içtiğinizde tadı, tadı ekşi. Doğal maden suyu aslında. Yer altından çıkıyor. Muhtemelen Erzincan'daki tektonik hareketlerden dolayı böyle bir su çıkıyor. Böyle.
Maden suyu üretimi de yapılıyor. Bu çıkan...
Evet, maden suyu üretimi de yapılıyor. Erzincan maden suyu olarak satılıyor.
Evet.
Evet, buradan gelip doldurabilirsiniz su.
Şurada... Ama bak Didar yazmıyor.
Burada yazmıyor. Bunu, muhtemelen bu tatlı su.
Bu tatlı su.
Evet, bu tatlı ama o kadar güzel ki. Doğal olduğu için.
Buralar tatlı herhalde.
Ekşi akmıyor ama sanırım burada.
Ekşi akmıyor mu?
Yok, çok az.
Ha. Ha, kısmış. Evet.
Evet, kapıda içmiştik zaten.
Burada şu tarafa doğru gidelim mi Didar? Orada bir şey var. Havuz var. Havuzu da gösterelim.
No limit to what we can do. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, You and I, we got it. Oh, We don't need no more. Even in the hard times, you and I can weather any storm.
Evet, Ekşi Su'dan ayrılıyoruz. Güneş de batmak üzere, yani maalesef küçük bir gezi oluyor. Hızlı bir gezi oluyor. Kerem ortalıktan kayboldu kesin. Tekrar içmeye gittin değil mi? Tekrar içmeye gittin.
Evet, tekrar işte. Şimdi nereye gidiyoruz?
Nereye şimdi?
Çok ilginç bir yere gidiyoruz. Sanayi.
Nereye gidiyoruz?
Sanayiye gitmiyoruz. Ee, dünyanın en büyük portresinin yanına gidiyoruz.
Ha, evet.
Giderken de gösterelim size.
Haydi bakalım.
Hadi bakalım.
You and I, we got it. We don't need no more.
Atatürk portresi dünyanın en büyük portresi olarak geçiyor. Yani ben öyle okumuştum. <laughs> En son öyleydi. Ee, askerler zamanında askerler tarafından yapılmış. Ee, yanına gittiğiniz zaman bayağı büyük e, görünüyor zaten. Ve Erzincan manzarası da çok güzel oluyor oradan.
Erzincan'ın birçok yerinden görülebiliyor. Çok etkileyici olduğunu düşünüyorum ben.
Evet.
Her gördüğümde çok etkileniyorum. O zaman atamızla bitirdik mi günü?
Bitirdik o zaman. Ee, gel veda edelim.
Tamam.
Videoyu da bitirelim. Erzincan turunu da bitirelim.
Evet, tabii ki çok yer var görülecek ama bizim çok zamanımız yok. Yarın yola çıkacağız. O yüzden bugün en azından karanlık olmadan gidebileceğimiz yerlere gittik. Size de gösterdik. Daha birçok meşhur gezilmesi gereken yer var tabii ki.
Evet. Girlevik Şelalesi var. Tren garı var.
Hı hı.
Onun dışında evet.
İlçeleri çok güzel Erzincan'ın. Onları da gezebilirsiniz. Biz bugün tulum peyniri aldık, kete aldık. Kerem bir de tandır ekmeği <laughs> aldı arada.
<laughs> Al.
Onun dışında siyah üzümü çok meşhur, döneri çok meşhur. Ben çok seviyorum.
Evet, leblebisi de çok güzel olur.
Leblebisi meşhur, balı meşhur, meşhur bir sürü şey var. E, merkezinde bir bakırcılar çarşısı var. Orası da çok güzel. Umuyoruz daha geniş bir vakitte <laughs> geldiğimizde size daha fazla gösterebiliriz. Ama e, şimdilik bu kadar. Yarın yola çıkıyoruz. Karadeniz'e doğru gideceğiz bakalım.
Evet. O zaman yol videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için.
Even in the hard times, you and I can weather any storm.